Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Altında dün hatırlarsanız şu hareketi bir analizini yapmıştık. Ve dünkü analizimizde de 1847'nin önemli olduğunu ve bunun üstünde kalıcılık olursa burada bir dönüşün geldiğini söyleyebileceğimizi konuşmuştuk. Şu an içinde yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz 1869-1860 aralığında. RSI'dan baktığımızda hatırlarsanız gene burada bir trend, düşüş trendi oluştu demiştik. Hatta şu iki tepenin bir uyumsuzluğu vardı, bundan bahsettik. Şu satış sonrasında gelen bu tepki, bakın RSI'nin bu direncini de şu an kırmış durumda. Tabi bu bir pozitif görüntüdür. Bu hareket gerçekleşti diye illa bu fiyat yukarıya gidecek diyemeyiz. Ancak şu an için bu yükselişi destekleyen bir görüntü var RSI'da da. Aynı zamanda bakın şurada başlayan, şu dipte başlayan aşırı alım bölgelerine geçen süreçler yaşadık ve hep bir sonraki dip fiyat olarak daha aşağıda oluşurken hep RSI aşırı alım bölgesine geçmeyi başardı. Fakat şu son ufak satışta RSI'nin artık aşırı satış bölgesine geçemeden bir dönüş yaptığını görüyoruz. Bu da gene pozitif bir görüntüdür. Ancak tabii tekrar söylüyorum, yani şu hareketler oluştu diye illa fiyat yukarıya gidecek diye bir kural yoktur. Sonuçta bir saat sonra dünyada ne gibi bir gelişme olacak da fiyatları ters yönde etkileyecek, bunu öngörebilmemiz mümkün değil. Ancak bu grafikleri takip ederek, ölçümlerimizi yaparak bir değişim var mı, beklentilerimizin dışında bir gelişme var mı, bunu takip ediyoruz. Dolayısıyla şu an için grafiklerde gördüğümüz yön yukarı, güzel bir dönüş aldık. Şu yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve şu anda da yeni yüksekler yapacak mıyız, bunu takip ediyoruz. Buradan da şunu da göstermek istiyorum. Bakın şu düşüş sürecinde dönüşe geçtiğimizde bizim için önemli olan alanları belirlememiz lazım ki hangi dirençlerde dikkatli olacağız. Bunda da bakın şurada bir tepe süreci yaşanmış. Şu alan bizim için önemli. Neden bunu önemli olarak görüyorum veya bu ölçümü neye göre yapıyorum? Şu tepkinin satışlarla karşılaştığı alan. Bakın burada tekrar bir tepki, tekrar satışların geldiği bir alan. Dolayısıyla bu yükselişte gene bu alandan bir satış gelebilir. Dolayısıyla şu mum bizim için önemlidir. Alımların, son alımların geldiği ve sonrasında da satışa döndüğümüz bir alan. Bu mumun gövdesi dediğimiz alanda takip edeceğimiz direnç bölgemiz olacak. Bu da 1914-1907 aralığından geçiyor. Aynı zamanda Fibonacci seviyelerini de ben takip ediyorum. Bu da çok önemli.
Aynı zamanda bu belirlediğim destek direnç bölgeleri ne kadar sağlıklı bunu da bana göstermiş oluyor. Bakın şu düşüş sürecini ölçtüğümüzde %61.8 seviyesi de tam 1914'ten geçiyor. Dolayısıyla şu hareket aslında bizim için çok önemli olacak. Altında yükselişlerin başladığını, kalıcı yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için yukarıda 1914'ün geçilmesi gerektiğini şu grafikte görüyoruz. 1914 kırıldığı takdirde de yukarıda 1998'lere kadar minimum yükselişlerin tetikleneceğini de düşünebiliriz. Ancak tabii şu an için bakın gene burada şu direnç bölgesi olarak belirlediğimiz bölgede Fibonacci %38.2 seviyesinin de geçtiği yer. Dolayısıyla burada 1869 üstünde kapanışlar gelecek mi? Bu çok önemli olacak. Yine şuradaki tepeden bakacak olursak %50 seviyesi 1889'u da bir ara direnç olarak takip edebiliriz. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakmak istiyorum. Altın gümüş rasyosunda da 85-15 takip ettiğimiz önemli bir direnç bölgemizde. Buradan tekrar bir düşüş süreci yaşıyoruz. Gümüşün güçlenmeye başladığı bir süreç yaşıyoruz. Aşağıda 83.79, 83.35 uzun zamandır takip ettiğimiz destek bölgemiz. Umarım bu sefer bir kırılım gelir ve altın ve gümüşte yükselişlerin başladığını söyleyebileceğimiz 81.70, 81.69 seviyesinin kırılımını gördüğümüz takdirde altın ve gümüşte artık kalıcı bir hareket başladı diyebileceğiz. Dolayısıyla yukarıda 85.15 kırılmadığı sürece aşağıda 83.35 kırılıyor mu? Burayı takip ediyor olacağız. Buradan gram altına geçmeden önce bir dolar Türk lirasına bakmak istiyorum. Burada da takip ettiğimiz direnç bölgemiz 16.45-16.40 aralığındaydı. Bunun üstünde şu an hareketler görüyoruz. Bu hareketler kalıcı olduğu takdirde ilk hedefimiz 16.77 olacaktır. Asıl önemli direnç olarak gördüğüm seviyede 17.04-16.87 aralığından geçiyor. Bu bölgeye kadar olan yükselişler gayet normaldir. Ancak 17'nin üstüne attığımızda artık başka bir banda, başka bir aralığa geçiyoruz. Dolayısıyla burada çok yakından özellikle siyaseti takip etmemiz gereken bir süreç olacağını düşünüyorum. Ancak şurada 16.45 üstünde kaldığımız sürece, şu direncin üstünde kaldığımız sürece herhangi bir sorun yok. Yön yukarı. Bu da gram altını da destekleyecektir. Şuradan gram altına geçelim. Gram altında da hatırlarsanız direnç olarak takip ettiğimiz bölge 989-981 bölgesiydi. Burada esas şurada bir çanak formasyonumuz vardı. Bu kırıldıktan sonra hedefimiz 1000 seviyesi.
Burada da bir arada direnç bölgemiz vardı. Şu an için bunun üstüne atacak mıyız? Bunu takip ediyoruz. Dün şuradaki yatay hareket oluşmuştu hatırlarsanız, gene bahsetmiştik analizde. 981 önemli olacak demiştik şu hareketin kırılımı. Şu an 981 üstünde hareketler görüyoruz. Kalıcı olursa da yukarıda 989'u takip edeceğiz. Aşağıda 962 kırılmadığı sürece de gram altında yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, altından da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.